Evet, challenge'ımıza başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz geliyor. Kim daha çok yemek yer?
Dur.
Evet, şimdi ikinci sorumuz geliyor. Kim daha yönetici?
Dur.
Böyle daha iyi.
Hadi.
Kim daha güzel?
Bak ben sen dedim Esma.
Kim daha sinirli?
Al üstüm ıslanacak demiştim.
Yavaş.
Gözüm kör oldu lan.
Al.
Kim daha yakışıklı?
İkidir o oldu, ben oldum ikidir. Bu ne? Bu nasıl bir soru?
Eli kafana.
Kim daha büyük?
Üç oldu.
Kim daha cadı? Hangisini daha çok seviyorsun?
Kulaklarıma su girdi. Üstüm ıslandı. Gözüm acıdı.
Hadi devam ediyoruz daha. Kim daha küçük?
Oh be. Büyüklükten kurtuldum.
Dur be. Bu sefer fırlayacağım, hiçbir şey olmayacak.
Bizim sen hep yerleri dök.
PUBG oynamayı kim daha çok sever?
Ya bir PUBG keşke oynamasaydım hiç.
Peki kim daha çok? Neydi oyunun adı? Oyunun adı neydi? Havuz oyunu vardı ya, oynuyordu.
O ne lan? Ben hiç bilmiyorum.
Kafes bilmem ne oyununu kim daha çok seviyor? <laughs> Kim ana sınıfına gidiyor? Kim ortaokula geçti?
Çok güzel gidiyordu. Şansım yaver gitmedi.
Zeynep gel. Gel.
Kim daha ballı?
Ballı mı? O. O ben değilim o.
Son kafayı.
<laughs> Evet, şimdilik bu kadar yeter. Daha sonra devam ederiz. Hoşçakalın.
Ben batıracağım.
Hadi batırın. Son kez bir batın bakalım.
Ben batıracağım ama kendi kafamı bir. İki.
Tamam. Tamam.